Merhaba arkadaşlar. Kağıtların Efendisi Ketonya'da macerasının 3. bölümüne geldik.
Merhabalar.
Kısaca hatırlatayım ne olmuştu? Kerem Zeki ile babası Serdar Ketonya denen Avustralya'daki ülkeye gitmek için yola çıkmışlardı. Orada ise bir tünelden geçtikten sonra geçmişe gidip orada bir aborjin kabilesinde kalmışlardı. Aborjinler de Kerem Zeki ve babasını büyük kurtarıcıları olarak bekliyorlardı.
Yani kağıtların efendisi.
Evet, aynen. Şimdi neler oldu? Olacak. Devam ediyoruz.
Hayır, o yüzüklerin efendisidir.
Evet. O akşam Kerem ve babası derin bir uyku çekmiş.
Kağıtların efendisi olmaz canım.
Sabah ilk horozun ötüşüyle birlikte tüm kabile kalkmış. Kerem ile babası da uyanmışlar. Kerem babasına, "Baba ne yapacağız şimdi? Bizi kağıtların efendisi sanıyorlar. Neymiş? Onları İngilizlerden kurtaracakmışız" demiş. Serdar da, "Vallahi oğlum biliyorsun ben savaştan hiç anlamam. Ömrümde karıncayı ezmemek için bile yola baka baka yürüdüm durdum. Bir bildiğim hilal taktiği var. Onu da isim olarak biliyorum" demiş oğluna. Kerem, "Peki baba biz nasıl geldik geçmişe?" diye sormuş. Serdar da, "İşte oğlum ben de senin gibiyim. Anlamadım hiçbir şey" demiş. O sırada kaldıkları kulübenin kapısı açılmış. Aborjinlerin reisi olan Aborjin Can kahramanlarımıza, "Ulu kurtarıcılarımız, günaydın. Bugün büyük gün. İngiliz komutanı Russell Crowe bugün askerleriyle buraya gelecek. Geçen hafta da gelmişlerdi. Bu toprakları terk etmemiz için bize bir hafta süre vermişlerdi. Yıllardır beklediğimiz efendilerimizsiniz siz. Büyük bir heyecanla bizi bu İngilizlerden nasıl kurtaracaksınız çok merak ediyoruz" demiş Reis Aborjin Can. Kerem ile babası birbirine bakmış. "Hayır, biz bekledikleriniz değiliz deseler kazanda yemek olacaklar. Tamam göreceksiniz nasıl kurtaracağımızı deseler onu nasıl yapacaklar belli değil." Serdar Baba, "Ey bu kabilenin reisi Aborjin Can, bekleyip hep beraber göreceğiz" diye cevap vermiş. Aborjin Can, "Kahvaltı birazdan hazır olacak. Kahvaltıda oturup konuşuruz" demiş.
Çok komik.
Serdar da, "Sizde çay var mı acaba?" diye sormuş. "Çay olmadan kahvaltı yapamam da" demiş. Aborjin Can, "Maalesef çayımız kalmadı. Çay kahve bu adaya çok gelmez. Malum uzak burası. Zaten çok pahalı. O yüzden belki yılda bir defa alırız" demiş. Serdar da, "Benim çantamda var. Ben getirmiştim. Sizde demlik varsa güzelce bir demleyeyim" demiş.
Serdar içinden de belki de bu hayatımızın son çayı olacak, bari çay içmeden ölmeyeyim diye düşünmüş. Çayı bir güzel demlemiş. Kahvaltılarını yaptıktan sonra belki 100 kadar askerle İngiliz komutan Russell Crowe gelmiş. Tabii komutan hala aborjinlerin orada olduklarını görünce çok sinirlenmiş. Adeta kükreyerek varmış oraya. Ben size gideceksiniz dememiş miydim diye bağırmış aborjin cana. Bir yandan bağıran Russell Crowe diğer yandan da karnını tutuyormuş. Büyük bir sancı çektiği belliymiş. Serdar Baba sancı.
Ne çekmiş?
Serdar Baba, hoş geldiniz komutan bey. Buyurun oturun. Önce beraber bir kahvaltı yapalım. Sonra konuşalım güzelce demiş komutana İngilizce. Bundan sonra İngilizce konuşuyorlar ama ben işte Türkçe olarak çevireceğim arkadaşlar. Hayırdır demiş Serdar Baba.
Şimdi bilemeyiz.
Evet. Hayırdır demiş Serdar Baba. Sancınız mı var? Diye sormuş komutana. Russell Crowe komutan da sen de kimsin ki hiç aborjine benzemiyorsun demiş. Serdar Baba da biz Osmanlı seyyahıyız, yani gezginiyiz. Oğlumla yolumuz buraya düştü demiş. Russell anladım. Sancı mı sormuştun? Sancım yok, gazım var ne zamandır. Hatta tek benim değil, tüm İngiliz komutanlarda var. O kadar illet bir rahatsızlık ki bu hayattan hiç keyif alamıyoruz demiş komutan. İngilizlerin çayın içine süt katarak çayı içtiğini bilen Serdar Baba oğluna Kerem oğlum oradan kap bir bardak çay, demli olsun içine de süt kat demiş. Sonra da sütlü çayı İngiliz'e uzatmış. Russell komutan çayı almış. İlginç, çaya süt katıyor bu Türkler diye düşünmüş. Sütlü çayı yavaş yavaş içen Russell her yudumda gevşemiş, gevşemiş. Sonra da müthiş bir gaz sesi
Pırt.
2 dakika boyunca devam etmiş.
Sonra herkes bayılmış.
Yüzünde büyük bir rahatlama ve mutluluk olan Russell Crowe komutan hemen Serdar babanın eline sarılmış. Ne kadar teşekkür etsem azdır azizim. Kaç haftadır çektiğimiz gaz sancısı bir anda geçiverdi. Sütlü çayın sayesinde. Biz İngilizler çaya süt katmayız. Ama o kadar iyi geldi ki bunu bütün komutan arkadaşlarıma tavsiye edeceğim. Bundan sonra İngilizler de çayı sütle içecek demiş. Serdar Baba oldukça şaşırmasına rağmen bozuntuya vermemiş. Demek ki İngilizlerin çayı sütle içmeye başlaması burada Avustralya'da başlıyormuş. Russell komutan, hey Türko, Osmanlı, dile benden ne dilersen demiş. Serdar Baba da, bu aborjinlerin topraklarını bıraksanız onlara, Avustralya oldukça büyük bir kıta, bu kısımları doğudaki denize kadar onlara bıraksanız, İngiltere zaten güneşin batmadığı bir krallık, bu kadarcık toprağı vermekle çok bir şey kaybetmezsiniz demiş. Russell komutan da, bilmem ki olur mu, alır be ya demiş. Sonuçta İngiltere kralı Bahattin de gazdan muzdarip. Onun gözü sağlığından başka bir şey görmez demiş. Hadi verdim gitti.
Demiş. Ve bu arada sen Avustralya mı dedin? Tamam, bu kıtanın adı da Avustralya olsun. Çok beğendim bu ismi demiş ve mutlu bir şekilde askerleriyle çekilmiş. Aborjinler büyük bir mutlulukla hemen haka dansını yapmaya başlamış. Serdar da baba da onlara damat halı ile çifte telli öğretmiş. O gün akşama kadar eğlenmişler. Aborjinler reisi Aborjincan artık bu ülkemizi kağıtların efendisi anlamına gelen Ketonya olarak koyuyoruz demiş. Bakalım kazanda yemek olmaktan kurtulan, hatta İngilizlere karşı Ketonya halkını kurtaran kahramanlarımız evlerine nasıl dönecek ve tekrar kendi zamanlarına geri gelebilecekler mi? Devamını 4. bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.